Bugün karşımızda CCD kablosuz barkod okuyucumuz var PowerMaster'ın. Hemen kutu içeriğine bir bakalım. Bir adet alıcı, verici ve bir de micro USB kablosu bulunuyor. Bu cihazımız Bluetooth destekli değil. Bluetooth destekli olmadığından dolayı bilgisayarımıza veyahut da kullanacağımız cihaza kablo ile bağlantısını sağlıyoruz. Öncelikle alıcı modülüne USB kablosunu takıyorum. Hemen arka tarafında bulunan bir adet micro USB girişi var. Kabloyu taktıktan sonra işlemimiz burada bitiyor. Vericimizi cihazımıza yerleştiriyoruz. Şöyle ufak bir takma yeri var. Tam oturtturduktan sonra cihaz yerleşiyor yuvasına. Kutumuzu kenara alalım. Cihazımızı aldıktan sonra bilgisayarımıza USB bağlantısını yapıyorum. Şurada bir ışık var. Şu an mavi yanıp sönüyor. Mavi yanıp sönmesi bilgisayarla, yani cihazla eşleşme yaptığını belirtiyor. Hemen vericisini çıkarttıktan sonra mavi ışık eğer ki sabit yanıp sönüyorsa herhangi bir problem yok. Cihazımız kullanıma açık bir şekilde duruyor. Bir kere butona basıyorum. Kırmızı ışığımız yanıyor. Sonrasında yeşil yandı. Bu tamamen kuruluma, yani çalışmaya hazır olduğunu belirtiyor cihazın. Ufak bir barkod alalım. Kutumuzun üzerinde örnek bir barkod var zaten. Aynı zamanda ekranda da şimdi göstereceğim. Okuttuğumuz gibi anında barkod geliyor karşımıza. Tekrar bir deneme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi tak çalıştır olarak kullanılıyor. Herhangi bir driver'ı yok. Cihazın direkt normal klavye gibi işlevi olduğundan dolayı bir yerden driver vesaire indirmenize gerek yok. Kullanımdan sonra taktığınızda cihaz tekrardan kendi içindeki dahili bataryası sayesinde şarj oluyor.